Nebula Paragliding Kokpit Yedek Tanıtımı. Bir adet ana gövde, bir adet 80 santimlik Y araba, bir adet handle paket içeriğindedir. Bununla ilgili bir tanıtım amaçlı bu videoyu oluşturuyoruz. Şimdi yedek yüklemesini yapacağız. İç tarafına döndüğümüz zaman benim buradan daha kolay olsun diye iplerini geçirmiştim. Diğer tarafı da geçirelim, hazır bulunsun üstünde. Yedeğimizi alıp ortaya yakın istediğimiz cirt tarafını kullanacağımız şekle denk getirmek için istediğimiz şekilde oynayabiliyoruz. Bu yedek biraz küçük olduğu için 110 kiloluk bir yedek, 130 kiloluk bir kokpitten bahsediyoruz. İlk olarak yapacağımız işlem ara bağı. Ara bağı klasik ip bağlantısı şeklinde kendi içten geçme düğümümüzü atarak sabitliyoruz. Bunun tamamen oturduğundan emin olalım. Çünkü şok anında darbe alma ihtimali yüksektir. Buraya ayrıyeten de karabina, dağcı karabinaları, mağaracı karabinaları kullanabiliriz. Ters çevirdik yedeğimizi. Şimdi bizim ara bağımızın ayar tokaları, kambur tokaları, şöyle yapalım. Kambur tokaları aşağı bakacak şekilde konumlandırıyoruz. Bu geçici olarak daha sonra elden geçireceğiz. Bir adet handle'ımız demiştik. Handle geçirme şeklimiz bizim navlakalarımızda bulunan bağlantı noktalarına göre değişir. Bu alttan bağlantı noktalı. Yedeği tamamen istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamayacağınıza emin olun. Geçirdikten sonra boğmanın içinden geçerek yine aynı ip mantığı. Geçirdikten sonra oturttuğumuza emin oluyoruz ve handle'ımızı bırakıyoruz. Şimdi birinci işlemimiz kulaklarda bulunan ipleri, lupları altta kalan kapsülden geçiriyoruz. Bu birinci işlemimiz. Diğer tarafa da yine aynı işlemi uyguluyoruz. Buradaki iki tarafı da geçirdikten sonra ana kapağımızı getirip son kapsüllerimizi geçiriyoruz. Buraya ister handle'ımızın bağlantısını, ister elimizde bulunan diğer materyallerle sabitleyebiliyoruz.
Aynı işlemi ikinci tarafa da yapıyoruz ve bağlantılarımız bitmiş durumda. Handle'ımızı düzgün bir şekilde yerimize alarak buradaki cırta ister önce yapıştırın, ister sonra yapıştırın. Cırt tutacak yerimiz mevcut. Handle'ımızda bulunan pimlerimizi deliklerimizden geçiriyoruz. Bu her iki taraf için de önemli. Geçiş yaptıktan sonra handle'ın pimlerinin ucunu kör noktalara, bir yerlere takılmaması için yataklarına, kör noktalara geçiriyoruz. Ve üzerinde bulunan iplerimizi alıyoruz. Şu halde kullanıma hazır görünen kokpitimizi yanda bulunan ayarlarla daraltabiliyoruz İstediğimiz şekilde. Şimdi yandaki ana taşıyıcı siyah olan, kokpiti taşıyacak olan malzememiz. Bunun da ayar tokamızdan geçirerek yüzeye bakacak şekilde tokamızın içinden geçtikten sonra kalan fazlalıkları zaten kokpitimizin içine yedireceğiz. Biraz da bahsettiğimiz gibi içindeki yedek küçük olduğu için formunu tam almamış olabilir. İlk başta bu işlemi de yapıp fazlalıkları direkt içine nizami şekilde de katlayabilirsiniz. Kokpitimiz hazır. Önden gördüğünüz gibi çektiğimiz anda handle'ımızı açılacak şekildedir. Yerleştirmeler tamamen kendi ölçülerinde olan yedekle beraber net bir şekilde şeklini görmüş olacağız. Sağ ve solu bağladıktan sonra bizim iki karabina arasındaki dirsek ve yumruk arasındaki mesafe hesaplarımıza göre buradan daraltma ve açma yapabiliriz. Bu iki bağlantımızı bağladıktan sonra light malzemelerle istediğimiz gibi kokpit yedek olarak uçabiliyoruz. Kazasız kırımsız uçuşlar diliyoruz.